Ee, o zaman önce ben bir Hüsnü emmilere gidiveren, oradan da Yusuf emmilere geçerim gari.
Ne demek Yusuf Emirlere geçelim? Oğlum sen önce Sultan Ana'ya gidivereceksin.
Ya ne işim var benim Sultan Ana'da? Bayram münasebetiyle kim bilir neler gelecek benim başıma orada. Gitmem.
Lan sen nişanlısı değil misin? Gideceksin, usulünce, bayram mübarek olsun diyeceksin, elini öptüreceksin.
Ben öptüreceğim elime.
Sen öptüreceksin.
Lan o hiç benim elimi öper mi? Kendi öptürüyor eline.
Ben, sen onun müstakbel kocası değil misin? Öptüreceksin. Olay çıkartacaksın. Mırıngır ne derse olay çıkartacaksın. Ben senin kocanım. Sen beni nasıl çiğniyorsun diyeceksin. Alacaksın bayram bayram atacaksın yüzüğü. Cemal'in durumunu bahane edivereceksin.
Yüzü atacaksın diyor. Olay çıkar diyor.
Kesin.
Olabilir. Aferin lan Sıddık. Ara sıra o kalın kafan çalışıyor Sıddık.
Halen dişçi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın Sıddık?
Otur otur.
Sıddık, kolonya şeker misafirimize.
Kolonya.
Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Şeker. Bunu seçtim.
Çok sağ ol. Ee, Muhtar Bey, benim buraya gelme sebebim şimdi bayram münasebetiyle benim tarlada çalışan işçilere ödemelerini yapayım diyorum. O yüzden buradayım.
Öyle mi? Allah canını almasın, onun içi param dolu.
Bir anons yapabilir miyiz?
Allah canını almasın, yaparım tabii.
Hepsini parmağımın. Ben sana yardım edeyim, şey yapamazsın. Şey... Çok özür dilerim.
Dikkat dikkat! Güzelköy muhtarlığından bildirili. Diş hekimimiz Kaan Yonta, bayram münasebetiyle tarlalarında çalışan işçilere erken ödeme yapacaktır. Tarlalarda çalışanların meydan kahvesinde toplanmaları rica olunur. Bana bakın. Hadi gene iyisiniz lan. Hadi iyi, iyisiniz gene hadi.
Helal olsun vallahi dişçiye. Bayram diye paraları önceden dağıtıveriyor. Çok düzgün adam. Değil mi?
Ey Sultan Anam, bugün malum mübarek gün. Hem bir bayramlaşam hem de hayırlı bir iş görem dedik.
Allah, Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Kızınız Sude'ye oğlumuz Kemal'i isteyip dururuz.
Abo! Abo!
Ne lan?
Ne ettin lan?
Sen ne lan? Ne lan?
Olur mu öyle şey ya? Her seferinde lafımı ağzımdan çalıveriyorsun sen. Asıl biz oğlumuz Celal'e kızımız Sude'yi istiyoruz.
Baba ne diyorsun ya? Baba ne diyorsun sen ya?
Ne? Ya bir dakika, ne oluyor ya? Kimseye bir şey sormadan kendi kendinize gelin güvey oluyorsunuz. Çocuklara sordunuz mu be?
Ne münasebet?
Ya sen neyi soruvereceksin ya?
Olur mu öyle şey?
Yeter, yeter gari, susun. Tövbe tövbe. Anladık. Sude'yi isteyiverdiniz gari. Tamam. Kız eviyiz biz, azıcık düşüneceğiz. Hadi yeter gari, hadi. Tamam.
Ya neyi düşüneceğiz?
Kız evi naz evidir. Bir kızı on kişi ister, bir kişiye varı. Azıcık düşüneceğiz gari. Azıcık düşüneceğiz.
Ya neyi düşüneceğiz küçücük kız?
Hadi açıverin gari onu. Ağzımızın tadı geliversin. Madem getiriverdiniz.
Buyur, buyur. Bu ne lan? Nereye gitti lan bunun içindekiler?
Kayınbaba pastaneci bize herhalde boş kutuyu verdi.
Bünyamin, sen de mi bu işin içindesin lan?
Hı, daha ne işlerin içinden bir bilsen.
Ne işin içindesin lan?
Boş ver şimdi.
Lan Yusuf, pahalı olmasın diye boş kutuyu mu getiriverdin?
Sultan Hanım. Tatlı konuşuverin diye mevzul miktarda almıştım. Buyurun buyurun, hepimize yetecek kadar var burada. Artar da yani.
Eh, iyi etmişsin Hüsnü. Ağzımın tadı geliversin bakayım.
Selam.
Tekrardan cümleten iyi bayramlar arkadaşlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Şöyle oturuverin de arkadaşlar, üstünüz kan olmasın.
Osman emmi ne ettin? Bitti mi kurbanlar?
Bitmedi vallahi, bitmedi. Ee, dişçi bey para daha açmış ya. Ondan dolayı açık ara verip.
Nettin nettin?
Ara verdim.
Lan para için el alemi kurbanı mı bekletiyorsun Osman emmi?
E, bekleyemesinler vallahi, bir şey olmaz. Lan Sıddık, sabahtan beri boğazımdan hiçbir şey geçmedi lan. Boğazım kurup durur. Bir tane çay ve içiveren arkadaş.
Yok çay. Bekleyiver, ne olacak? Akşama kadar içme.
Başlayabiliriz. Başlayalım ha.
Hadi bakalım, para dağıtım işlemi başlıyor. Öyle bir sıraya geçiverin bakalım. Geçin öyle bir tek sıra yapın.
Geçin bakayım, tek sıra.
Heh. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Elinize emeğinize sağlık.
Allah bereket versin, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Sağ ol dişçi efendi, sağ ol.
Ee, elli kayma fazla çıkmıyordu benim zarfta.
Allah Allah ya. Benimkinden de elli kayma fazla çıkıverdi.
Lan Alaaddin emmi demesi hiçbir şey söylemeyecek ha çakal.
Hani arkadaşlar elli kayma da benimkinden fazla çıktı ya.
Arkadaşlar o fazladan çıkan elli liralar bayram harçlığı.
Oo! Sağ ol Dişçi Bey.
En büyük dişçi bizim dişçi. En büyük dişçi bizim dişçi. En büyük dişçi bizim dişçi. En büyük dişçi bizim dişçi.
Sen bir dakika, pardon, pardon, pardon.
Ne oluyor?
Arkadaşlar iyi bayramlar.
Oh Allah.
Ee, daha ne kadar oturuyorsunuz?
E bekle dedin ya sultanım, bekleyeceksiniz dedin sen.
Acık düşüneceğiz dedim ya.
İşte.
E biz de açık bekleyip dururuz.
Hadi gari hadi. Bayram ziyareti acık olur. Hadi yürün hadi gidiverin hadi. Hüsnü sen al bakayım aileni arka taraftan dolan ve. Hadi oradan gidiver.
Sultan Ana bu, bu neye kalıyor ama?
Fesübhanallah sen acık yolu yarıla sonra Yusuf'ları yollayacağım. Yolda kapışmayın diyorum.
He o şekil tamam haydi. Haydi bakalım haydi. Haydi koş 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 yavrum haydi. Haydi bakayım.
Güle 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 güle.
Haydi kazasız belasız inşallah. Haydi bakalım kenarda. Efendim?
Hadi. Hadi.
Oldu. Haydi cümleten iyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hadi güle güle Hüsnü güle güle.
Tamam geliyorum.
Tövbe tövbe.
Affedersiniz. Ceket olur mu? Oh. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Geliyor.
Vallahi baba, lafına karşı gelmek istemiyorum. Emme bu kadarı fazla oluyor.
Seni fıstık gibi şehirli kızla ev veriyoruz. Ne oluyor?
Baba belki çocuk şehirli kızla evlenmek istemiyordur ondan.
Niye istemiyorum? Sen gayet güzel istiyordun. O niye istemiyorum?
Ben istiyordum.
Evet.
Aa baba benim haberim yokken gidip sen isteyiverdin ya kızı.
Cemal, hindi beni konuşturma. Ailenin haberi olmadan kıza gidip de evlenme teklif eden kim sen değil misin? Kız evet deseydi ne oluverecekti? Sen o kızla evlenemedin ama bu o kızla evlenemeyecek.
İnşallah beni vermez Sultan Ana.
Ya seni vermezse ne olacak? Kemal'e verecek ya o zaman. <laughs>
Kız sen niye ağlayıp duruyorsun?
Hiç baba. Abim evleniverecek diye duygulanıverdim.
Sen onu benim külahıma anlatıver. Kız bununla evlenmezse Kemal'le evleniverecek değil mi? Onun için ağlayıp durun.
Tövbe tövbe.
Ee, tövbe tövbe. Bir kere benim asfalyalı attı artık. Ben sizin geleceğinizi düşünüp durun. Siz hepiniz toplanmış bana cephe alırsınız.
Tamam lan. Yeter dellendin. Biz seni niye cephe alalım? Allah Allah. Çocuk istemiyoruz, sen zorluyorsun ondan oluyor.
Çok iyi oldu ya. Bir sen konuşmadıydın, sen de konuşuverdin. Vallahi hepimiz rahatlayıverdik. Ama sana da bir çift sözüm var. Madem çocukların fikirleri bu kadar önemli, sen niye bu oğlanı istemediği halde Kamuran'la evlendirmek için çalışıp duruyorsun?
Kim? Ben mi?
Evet sen.
Pes. Vallahi pes baba ya.
Ne?
Kamuran mevzunu ilk sen açıverdin ya.
Ya arkadaş, herkesin hayatta bir kere hata yapma hakkı vardır. Ben hata yaptım, evet. Evet hata yaptım, evet. Ama hatamdan geri dönüyorum.
Ha. Evet.
Ben sizin babanızım. Benim sözümden çıkılmayacak. Tamam. Sözümden çıkan damımdan içeri girmeyecek.
Ee, yeter ya yeter.
Lan!
Ben daha fazla katlanamayacağım buna.
Celal! Celal! Gel buraya Celal!
Lan! Çarptırma şunu. Nereye gidiverecek? Anasının örekesine mi gidiverecek? Yürü lan yürü.
Tamam. Ana hadi ana hadi ana hadi.
E hadi gari Yusuf. Al aileni de ön kapıdan çıkıverin gari. Hüsnü Ağa yolu yarılamışlardır. Hadi diyorum. Kime diyorum be?
İyi günler.
Hadi kalkıver gari. Hadi yürü yürü hadi. Tövbe tövbe.
Ne Yusuf'um? Ne yaptın sen Allah aşkına?
Ne edeceğim lan? Çocukların istikbali için çalışıp durun.
Yani bu mandepsiye bastırıverdi bizi ha.
Lan asıl siz mandepsiye bastırdınız bana. Kim yedi lan o çikolataya?
Hakikat ya, kutunun içi boş çıkınca hiç olmadı. Rezil olduk vallahi ya.
Bünyamin sana da ayrı hesap soru vereceğim ben.
He, sor sor ne olacak bak.
Ne olacak lan? Ne olacak?
Ya baba, istemiyor Kemal o kızı.
Ne istemeyecek lan? Şehirli kız alacağım ona. Daha ne istiyorum?
Ya bir durun. Sultan Ana zaten düşüncen dedi. Hele bir düşünsün.
Ana bu dünden razı lan.
Lan hoşuna mı gitti yoksa?
Kemal inşallah sene verir o sepet kafayı Sultan Ana.
Lan ne alakası var? Babam öyle uygun görüvermiş. Biz öyle babasına baş kaldıran, söz dinlemeyenlerden değiliz.
Hadi yürü bakalım.
Ha, dişçi geliverdi.
Açın, açın şöyle.
Heh, Bünyamin dişçi geliyor, açıver
Tamam ya vallahi Allah açıldı.
İyi bayramlar.
Heh, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
Sana da iyi bayramlar.
Sene de oğlum, sene de.
Ee, vallahi anonsu duyduk, helal olsun diye verdik.
Ha, sağ ol. Ee, izninizi isteyeyim, ben bir Sultan Anne'nin bayramını kutlayacağım. Ee, ama daha sonra size de uğrarım.
Uğra uğra bekleriz.
Tabii tabii bekleriz mutlaka.
Tabii mutlaka geleceğim Nurten Hanım.
Tamam.
Gel gel kesin gel ya.
Gel gel. Geleceğim varsa
Hadi yürü, yürü.
Hadi. Bünyamin yürü hadi, ne konuşuyorsun?
Dur sıcak zaten, dur elleşme.
Ne oluyor be bir
Sıcak ya.
Delirmiş bunlar ya. Ya delirmiş bunlar. Küçücük kızı istemeye kalktılar. Ne yapıyorlar ya?
Aa, abla küçük müyüm ben? on sekiz yaşındayım. Ayrıca köy yerine göre evde kalmış bile sayılırım yani.
Aa, şuna bak ya, resmen hoşuna gitmiş bunun abla.
E abla gidecek tabii. İki kişi birden istemeye geldi beni ya.
Onlar değil canım. Babaları istemeye geldi.
Ya.
Abo.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ne güzel olmuşsunuz böyle.
Güzel oluverdik değil mi?
Evet. Ee, <laughs> en büyüğünüzden başlayayım bari. Ee, Sultan anneciğim, bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol evladım, sana da hayırlı bayramlar oluversin. El öpenlerin çok olsun gari.
Sağ olun. Sizin de bayramınız kutlu olsun altın kızlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Beni bak kız, Cibik. Madem büyüdüm diyorsun, hadi doktor bey bir kahve yapıver bakalım. Bayram kahvesi oluversin.
E, tamam babaannem, nasıl olsun kahve?
Sade.
Tamam.
Gel otur bakayım yanıma oğlum. Anonsu duyuverdim. Aferin sana. İnsanlara paralarını erkenden verivermişsin gari. Büyük sevaba giriverdin oğlum bayram günü. Büyük sevaba giriverdin.
E, yapacağız bunları Sultan anne, yapacağız.
Maşallah, maşallah. Yok evladım yok. Senin gibi öyle böyle köyde düşünen böyle adam yok. Hem bilgili, hem akıllı, hem yakışıklı. Bir de kıvırcıksın be. <laughs> Değil mi kızlar? Ha? Maşallah.
Beni utandırıyorsun Sultan anneciğim.
Yok beni utanacaksın gari. Bunlar meziyet oluyor evladım, meziyet. Utanma sen. Utanma gari, utanma. Aferin sana.
Ee, ana. Ee, ben bir girmeden komşulara uğrayıversem. Ee, geçen bayramda uğramadıydım, ayıp oluverdi.
He, git kızım.
Ee, Kemal de geliversin benimle.
İyi, geliversin. Biz de sonra gidiveririz babanla. Azıcık bir kendimize geliveren de.
He, hadi bakalım.
Hadi Kemal.
Güle güle.
Dikkatli olun bari.
Yandık lan. Ne edeceğiz şimdi?
Ne edeceğiz Celal'im? Kaçacağız işte. Başka yol bırakmıyor ki babamlar bize.
Lan sen ne diye baban o kızı istediğinde gülüp durudun?
He.
Kim? Ben.
Evet.
Evet Kemal. Hiç inkar etme, gördüm. Güldün. Sepet kafa ya.
Lan ben olayın garipliğine gülüverdim.
He Kemal. Niye dedin o zaman babamın sözünden çıkmam diye babama?
Kızım saf mı?
Ben babamlar kıllanmasın diye deyiverdim.
Üf, ne çizindi? Eve de gidemem artık. Hindi kaçıp kurtulmamız lazım.
Ee, Celal, sen Hilal'i ara. Hemen bir bahane bulup evden çıksın, kaçalım.
Hilal'i.
He.
Ara ara.
Ara hadi.
Kim o kız?
Celal abim arıyor.
Aç bakayım ne diyor.
Efendim Celal abi?
Hilal, biz Ayten ve Kemal'le Kemal'in evin girişinin önünde bekleyip dururuz. Hemen gel, kaçıp kurtaracağız kendimizi.
Ha, e, tamam abi.
Neymiş?
E hiç.
Hiç.
Nurten abla gelin evinin oradaymış da.
Evet, gördüm bak. Hep aynı yerde dolanıyor kasabın kedisi. Evet.
E, gel de bir konuşuverem seninle diyor. E ben gideyim de bir razı ediverem baba, eve dönsün abim.
Sen otur oturduğun yerde. O kendi geliverecek buraya. Kendi geliverecek buraya.
Ya baba, genç çocuk kırmasak kalbini. Ha? Hem bayram günü de böyle dargınlık olmaz. Gelsin öpsün elini, özür dilesin. Sen de affediver. Ha?
Cemal haklı. Hadi oğlum. Hadi gidiver de konuşuver Celal'le. Bu iş uzamasın gari. Hadi abilik ediver kardeşini yavrum.
Kız, sabahtan beri ne çekilip duruyorsun sen kendini?
E, hiç, kaşınıp duru.
Belli belli, ben onu biliyorum zaten, kaşınıyorum. Anlaşılıyor hemen kaşındı. Hepinizi topluca kaşıyı vereceksin ama bakalım ne zaman.
Ee, ben artık müsaadenizi isteyeyim Sultan anneciğim.
Müsaade sizin oğlum. Yine bekleriz, yine bekleriz ha. Geliver gari sık sık.
Tamam, tamam. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle, güle güle.
Babaannem.
Heh.
Karar verdi mi beni kime vereceğini?
Abo.
Sude sus. Bu işin şakası olmaz. Zaten çok sinirlendim.
Ne var sinirlenecek abla? Evlenmek benim de hakkım değil mi?
E, tamam hakkın ama şimdi değil yani Sude.
Nedenmiş? Reşit olmama az bir şey kaldı. Hem reşit olunca da sizden izin almama gerek kalmayacak.
Aa.
Ay Sude bir saçmalama ya.
Hep ben saçmalıyorum zaten değil mi abla?
Aa. Şuna bak ya. Nereye gidiyorsun?
Şşt, yürüyeceğim biraz, ona da mı izin yok?
Şuna bak ya.
Aa. Görüyorsunuz mu? Kendi küçük ama siniri pek büyük gari.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abicim. Al işte gel bakayım gel. Oh ah. İyi bayramlar size. Hadi bakalım. Hadi, hadi bakayım. <laughs>
Bayramlar. Allah
Cemal, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok. İşim var zaten.
Ee, fazla vaktini almayacağım.
İyi konuş, ne konuşacaksın?
Ya bu bayram günü şu meseleyi çözelim artık. Gül konusunda konuşmak istiyorum.
Onu anladık da. Bu konuda ne konuşacağız?
Tamam dostum, sakin ol.
Dostum mu? Ya böyle dostluk olur mu? Hı? Sen benim ne halde olduğumu biliyor musun?
Bak anlıyorum seni. Ama her şeyi olduğu gibi kabul etmek zorundayız, anlıyor musun?
Çek şu elini.
Ya kendine gel be.
Gelmezsem ne olacak? Ha?
Gelmezsen benim de sinirlerimi çok kötü bozacaksın. Ondan sonra kimin zararlı çıkacağını kimse bilemez.
Bak, benim hiçbir şey umurumda değil. Tamam mı? Ben senin gibi değilim. Böyle planlar yapıp her gün insanların duygularıyla oynamıyorum.
Ya seninle hakikaten hiçbir şey konuşulmaz ya. Çek git.
Ben sana söyledim. Konuşacak bir şeyimiz yok diye. Ha, bir daha da bu konuyla ilgili karşıma çıkma benim. Tamam mı?
Efendim Sude.
Abla yetiş.
Ne oldu Sude, ne diyorsun?
Ya abla Kaan'ın muayenehanesinde yani muhtarlıkta savaş çıktı diyorum ya. Kaan'la Cemal birbirlerini yiyor abla. Çabuk yetiş ya.
Ne diyorsun ya? Tamam geliyorum hemen.
Aba, bu doktor şimdi bizimle bayramlaşmaya geliverecekmiş ya. Ee, bütün olanları anlatırsa biz ne edeceğiz?
Abo! Ya kız anlatırsa rezil oluruz. O gelmeden biz ona gidelim. Bana bak, ara, ara hemen. Biz ona gidiveren, söyle bakayım neredeymiş. Tamam. Ara sen, ben dışarı çıkıveren. Konuşuruz.
Aba! Heh. Heh. Hadi gidiveren. Hadi. Nereye kız?
Ee, şey, komşuya gidivereceğiz.
Hey, Bünyamin de götürüverin.
Yok be baba, Bünyamin sıkılı o da. Değil mi lan Bünyamin?
Tabii tabii ya, çok sıkılırım ben. Siz gidin hadi.
Hadi görüşürüz.
Tabii tabii görüşürüz.
Hadi gülü gülü.
Gülü gülü.
Dikkat edin.
Tamam. Kız neredeymiş dişçi?
Ay muayenedeymiş. Aba yalnız sen konuşacaksın ha. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum vallahi.
Tamam kız, suçu ben üzerime alırım. Sen merak etme.
Hey, iyi.
Abam var burada.
Neyse ben de kalkayım ya, biraz dolaşayım. Canım bayağı sıkıldı. Az dolaşayım. Tamam.
Çık tabii oğlum, çık.
Hadi. Hadi, Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi, Güle güle.
Hadi görüşürüz.
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bunlar ya?
Nurten! Nereye kız?
Şey, şeye, şeye gideceğiz.
Kız şey yemeği Allah Allah ya. Komşuya diye çıkıp sokaklarda geziyorsunuz. Bayram bayram beni deli etmeyin vallahi. Sabır sabır bir yere kadar ha. Vallahi kırarım bacaklarını ya.
Tamam lan gitmeyiz komşuya.
Al kardeşim gel gel. Ağzımı dilimi dolandırdınız ya.
Kız yürü kız eve gidelim ha. Ortalık kızışıverecek. Nereye gittiğimiz anlaşılacaktı az daha. Yürü.
O dişçiye şimdi soracağım o dişçiye. Sıra dişçide şimdi. Hah artist. Bana bak lan. Sana zaten gıcık oluyorum. Senin yüzünden rapor vermedin, işten müsfati oldum. Şimdi bir de Nurten'e mesaj atıyorsun karımı ayartmak için. Sen ne yapıyorsun lan?
Bünyamin Bey ne diyorsunuz siz yani?
Ya bana mı dökülüyor böyle Bünyamin Bey diye ya? Ha bana mı dökülüyor? Çıkar şu gözlüğü bakayım. Bana dökülüyor ya. Bana dökülüyor. Ya şuraya Osmanlı tokadından da al bakayım iki tane. Ağzını burnunu dağıtırım vallahi. Artist ya.
Abla. Sude sen dur karışma. Kaan.
Aa,
Kaan. Kaan ne oldu sana böyle?
aa, bir şey yok Gül.
Aç bakayım.
Ay, yok bir şey.
Kaan. Kim yaptı bunu sana?
Ah, boş ver ya.
Kim yaptı söyler misin?
Ya önemli değil Gül, gerçekten boş ver.
Ben biliyorum kimin yaptığını. Biliyorum.
Gül.
Hah.
Cemal'i mi arıyorsun?
Evet.
O tarafa gitti.
Bu tarafa mı?
Evet.
Tamam. Seni gerçekten hiç tanımamışım Cemal.